Rifat Serdaroğlu, Kırık Oklar. Emperyalist devletler tarafından rehin alınmış AKP yönetimi, neoliberal politikalarla nüfusumuzun %95'ini boğazına kadar borca soktu. Kurumlarımızı, ekonomimizi ve tarımımızı çökerterek kendisine verilen görevi tamamladı. İlk seçimde emperyalizme hizmet edip de hizmet süresi dolan diğer elemanlar gibi tarihte layık olduğu yere gömülecek. Şimdi de İngilizlerin planlamasıyla arka planda Abdullah Gül ve FETÖ destekli Light AKP dedikleri altılı ittifakla sömürüye devam etmek istiyorlar. Bizi muhalefete muhalefet etmekle suçlayanlar için Altılı İttifak'ın genel başkanlarının kendi sözlerini derledik. Lütfen inceleyin ve doğru partinin muhalefete muhalefet mi yoksa emperyalizme karşı milli muhalefet mi yaptığına sizler karar verin. Ama lütfen okuyun. Çünkü bu seçim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin son seçimi olabilecek bir beka sorunudur. Altılı İttifak 5 Mayıs 2018 tarihinde resmen yürürlüğe girdi. 2021 yılından bu yana Gelecek ve Deva Partileri de ittifaka katıldı. AKP larvaları Kılıçdaroğlu'nu kuşattıktan sonra CHP Genel Başkanı defalarca şunları söyledi ve son Balıkesir mitinginde televizyon canlı yayınında bir daha tekrarladı. Bir daha ilan edeyim, Cumhuriyet Halk Partisi olarak, yani devleti kuran parti olarak iki kırmızı çizgimiz var. Vatanımız ve bayrağımız. Vatanımıza ve bayrağımıza canımız feda diyoruz. Onun dışında kimliği ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, yaşam tarzı ne olursa olsun, vatanına ve bayrağına bağlı olan herkesin benim başımın üstünde yeri vardır. Altılı İttifak'ın en tehlikeli isimlerinden biri Davutoğlu'dur. Davutoğlu, ABD'nin ve İsrail'in hayali olan Kürt Devleti'nin kurulmasını kitabında şu sözlerle istiyor. Irak, İran, Suriye ve diğer ülkelerdeki Kürtler birleşecekler. Diğer devletler de bölünecektir. Davutoğlu'nun Stratejik Derinlik adlı kitabı bu amaçla yazılmıştır. Davutoğlu, 11 Haziran 2022'de Diyarbakır'da düzenlediği Kürt Meselesi çalıştayında Kürtçenin eğitim dili olarak kullanılacağı kararını açıkladı. Babacan da Kürtçe eğitim konusunda Davutoğlu gibi düşünüyor ve söylüyor. Ayrıca ortam uygun olduğunda anayasamızın değiştirilemez maddelerinde tartışmaya açacağını ifade ediyor. Altılı İttifak'ın sözde ekonomisti Babacan, iktidar olduklarında neoliberal ekonomiyi sürdüreceklerini, tam bağımsız ülke olmanın yolunun devletlerden değil şirketlerden borçlanmaktan geçeceğini söylüyor. Babacan, uluslararası şirketlerin emperyal devletlerin tetikçileri olduğunu bilmiyor olabilir mi? Kılıçdaroğlu ve Akşener Türkiye'yi karpuz gibi ikiye bölecek, 10-15 yıl sonra çocuklarımızın birbirlerinin dilini anlayamayacak hale getirecek Kürtçe eğitime Davutoğlu ve Babacan gibi mi bakıyor?
Bunu Türk milletine mutlaka ama mutlaka açıklamak zorundadırlar. Temel Karamollaoğlu'nun, Gültekin Uysal'ın ve AKP larvalarının laiklik ilkesine bakışları AKP ile birebir aynıdır. Kılıçdaroğlu ve Akşener laiklik ilkesine tarikat cemaatlere, tarikat cemaat vakıflara ait çok sayıda tecavüz olaylarının yaşandığı öğrenci yurtlarına nasıl baktıklarını da toplumumuza anlatmak zorundadırlar. Aziz Türk milleti, laiklik ilkesi Cumhuriyetimizin değerlerinin en önemlisi ve temel kolonudur. Eğer bu ilke Kılıçdaroğlu'nun kırmızı çizgileri içinde kalmıyorsa CHP'nin altı okundan en önemlisi kırılmış demektir. CHP'lileri bu önemli konu dahi ilgilendirmiyorsa bizim yapacak tek işimiz kalır, laiklik ilkesini ölümüne mücadele ederek korumak. Kürtçenin veya başka bir dilin eğitim dili olması konusu da ülkemizin gerçek anlamda beka sorunudur. Kılıçdaroğlu ve Akşener bu konuda Davutoğlu, Babacan, Kürtçü bölücü çakma aydınların etkisinde kalıp ısrar ederlerse Türk milletinin bölünmesine hizmet etmiş olurlar. Acı olan CHP'nin Atatürk ilke ve devrimlerinden de sapma göstermesidir. Cumhuriyet'in kurduğu parti olmaktan Cumhuriyeti yıkan parti olmak Kılıçdaroğlu'na yakışır mı? Doğru parti olarak Türk milletini uyarmaya devam edeceğiz. Türk devletini yönetmeyi deneme tahtası olarak gören siyaset cüceleri öyle çarpılacaklar ki dilleri tutulacak. Umudumuz ve dileğimiz Türk milletinin Federe İslam Devleti çukuruna düşmeden gerçekleri görmesidir. Rifat Serdaroğlu.